Sevgili Ay Işığı dostları, sizlere başka bir hikaye seçtim. Yine İffeti Yaşayanlar kitabından Said Demirtaş'ın hazırlamış olduğu İffeti Yaşayanlar adlı kitaptan Hazreti Yusuf bile iffetini takdir etti adlı yaşanmış olan Dedemizin hizmetçisi olan Ata İbni Yesar ile kardeşi Süleyman İbni Yesar rahimetullah arkadaşlarıyla beraber hac ibadetini yapmak üzere Medine'den çıktılar. Hacıların uğrak yeri olan Ebva'ya geldiler. Sevgili dostlar, Ebva Mekke ile Medine arasındadır ve bugünkü ismi Haribe'dir. Şu anda ahalisinin çoğu büyük şehirlere göç ettiği için küçük bir köy görünümündedir. Su kuyularıyla meşhur olduğu için hacılar istirahat için buraya uğrarlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çeşitli vesilelerle buraya 8 kez uğramıştır ve validesi Amine binti Vehb de burada medfundur. Hacıların ise evet dedi. Nedir dedi Ata. Kadın seni istiyorum. Benim kocam da yok dedi. Ata İbni Yesar benden uzak dur. Beni de kendini de ateşe atma dedi. Ancak kadın güzeldi. Nefsi o kadından şiddetle murat almak istiyor ve asla geri adım atmıyordu. Çaresiz ve bitkindi. Ağlamaya başladı ve kadına yazıklar olsun sana dedi. Uzak dur benden, uzak dur. Ağlaması daha da arttı. Kadın onun ağlaması karşısında etkilendi. O da ağlamaya başladı. Bu esnada dışarıda ihtiyaçlarını karşılayacak kardeşi Süleyman döndü ve içeri girdi. Gördüğü manzara biraz garipti. Ata bir kenarda, kadın diğer kenarda ellerini başlarına koymuşlar, ağlayıp duruyorlar. Niçin ağladıklarını bilmiyordu. O da etkilendi ve ağlama. Sesler dışarıya taşıyordu. Bedevi kadın daha fazla dayanamadı, kalkıp dışarı çıktı. Süleyman rahimehullah kardeşi Ata'ya rahimehullah saygı duyuyor, onun diye sordu. Ata ise bir rüya gördüm dedi. Süleyman nasıl bir rüya dedi. Ata ise bir şartla anlatırım. Ben hayatta olduğum sürece bunu kimseye anlatmayacaksın. Ayrılık üzüntüsünü hatırladım. Onun için ağlıyorum. Sizin bütün bunlar karşısındaki sağlam duruşunuz hoşuma gitti. Hz. Yusuf Aleyhisselam bunun üzerine şöyle buyurdu. Ebva'daki bedevi kadın olayının sahibi de senin hoşuna gitmez mi? Bu sözüyle ne kastettiğini anladım ve ağlamaya başladım. Ağlayarak da uyandım. Ata öldükten sonra Süleyman bu öyküyü birine aktarmış ve ona şöyle demiş. Ondan sonra kardeşim Ata baştan sonuna kadar bu bedevi kadın olayını bana anlattı.
Sevgili dostlar, El-Cevzi, Ebul Ferec, Abdurrahman İbni Ebil Hasan. Cevzi bu öyküyü yazdıktan sonra şöyle der. Bu öykü bana Mus'ab İbni Osman tarafından Süleyman İbni Yesar'ın vermemiş olsaydı o da ona Züleyha'ya arzu duyacaktı. Buyrulan Yusuf'um sen ise arzu duymayan Süleyman'sın dedi.